İş Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fon, hayatımızın bir parçası olan akıllı telefonlardan bilgisayarlara, otomobillerden sağlık teknolojilerine kadar geniş kullanım alanına sahip olan ve elektroniğin beyni olarak bilinen mikroçip endüstrisine yatırım yapma imkanı sağlıyor. Fon, toplam değerinin en az %80'i ile yarı iletken teknolojileri alanında faaliyet gösteren, bu teknolojinin geliştirilmesini destekleyen şirketlerin ve bu şirketlerin tedarikçileriyle hizmet sağlayıcılarının ortaklık paylarına, özel sektör borçlanma araçlarına ve yarı iletken temalı yerli yabancı yatırım fonlarıyla borsa yatırım fonlarına yatırım yapıyor. TEFAS'a üye tüm banka ve aracı kurumlardan alınabilen İş Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fon'la dijital dönüşümün yapı taşlarına yatırım yapmak artık çok kolay.